Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün E T S iki videosuyla beraberiz. Bugünkü modumuz e, Iveco Turbostar modu. Böyle tek tük güzel güncel modlar buldukça sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk modumuz Iveco Superstar. Aracımız şu an gördüğünüz gibi kamyon. E, aynı zamanda tır da oluyor, çekici de oluyor. Kamyon olarak böyle modifiye ettim. Ufak tefek modifiye seçenekleri var. Sizlerle beraber bir de çekici olarak modifiye yapacağız. Şöyle etrafını kısaca bir gezme, gezip göstermek istiyorum sizlere. Çok fazla bir seçeneğimiz yok modifiye seçeneği ama ne tek tük var. Bu şekilde bir şey modumuz var. Şöyle iç kameraya geçelim. Şöyle sesi de dinletmek istiyorum sizlere. Güzel bir ses var. Şöyle normal korna, bir de, bir de havalı kornamız var. Şu arka dingil de inip kalkıyor yine. Bir de şunu söyleyeyim. Öncelikle aracı aldığınız zaman hiç modifiye yapmadan direkt sade hal, halinde alın. Sonra böyle e, çekici yapılandırmasına gelerek satın aldıktan sonra modifiye yapın. Yoksa oyundan atabiliyor. Şöyle biz dört çarpı iki yapalım. Bir de videonun sonunda bir yük almaya deneriz. Bu yani dorselerle uyumlu mu diye. Şöyle motor seçenekleri falan pek önemli değil zaten. İçi şöyle birkaç seçeneğimiz var. Ben şöyle yapmıştım öncekinde. Bunda da böyle yapabiliriz. Renk olarak da burada yazılı yazısız var. Ardından şöyle modifiye seçeneklerine başlayalım. Önden başlayalım. Ben gerçi yapmıştım, sizlere tekrardan göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi isterseniz paspas ekliyorsunuz. İsterseniz böyle kalabiliyor. Ya da renkli de yapabiliyorsunuz. Çekici de ben şöyle yapabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi boyalı siyah olarak seçebiliyorsunuz. Yine boyalı siyah olarak fazla seçenek yok dediğim gibi. Şurada bir tane daha vardı. Bu da şöyle gördüğünüz gibi kırmızı detay. Burası da yine böyle siyah veya boyalı olabiliyor. Buralar da aynı şekilde Iveco yazısı. Ardından böyle aynalarımız renkli oluyor. Burada üç tane boyalı şeffaf standart var. Dışında yapacaklarınız fazla yok yani. Böyle boyalı olarak var. Siyah var. Biz boyalı yapalım isterseniz şöyle hepsini.
Boyalı güzel olabilir çekicide. Buraları boyalı yapmıştık. Şuradan da kabin seçeneği şöyle evet diyelim. Şöyle alçaklık yaptığınız zaman böyle istediğiniz şeyler ekleyebiliyorsunuz. Ya da şuradan buradan istediğiniz e, kabini seçebilirsiniz. Burada oldukça seçenek var. Şöyle isterseniz merdiven tarzında bir şeyler de eklenebiliyor. Biz şunu e, pardon evet desek şöyle bir şey seçebiliriz. Üstündeki aksesuarlar gitti ama onu şuradan tekrardan ekleyebiliyorsunuz. Bir daha eklemekle uğraşmayalım. Seçeneklerimiz böyle arkadaşlar. Şunu iptal edersek şuraya bir şey geliyor. Pek de gözükmüyor zaten. Böyle plastik koruma gibi bir şey. Şuradan e, standart filan yan kapak ekleyebiliyoruz. Yellow yapalım. Sarı oluyor. Boyalı. Boyalı yapabiliriz. Şu yan tarafı da boyalı yapalım. Böyle güzel oldu gibi arkadaşlar. Bu modun açıklamaya linkini bırakacağım. Açıklamadan indirebilirsiniz. Bu neymiş bakalım. Şuraya şöyle bir detay ekliyor mesela. Buraya plaka e, falan ekleyebiliyorsunuz. Burada koltukların şeklini değiştiriyor. Şu yan tarafı da boyalı yapabiliriz. Boyalı değil de şöyle metal olabilir. Ardından içine geçtiğimiz zaman e, şuradan şöyle bir telsiz ekleyebiliyorsunuz. Şuradan iki tip e, tape var. Şuraya e, bu dıştaki gü-, güneşlik, buraya şöyle top gibi bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Şurada yine aynı şeyler burada da mevcut. Şuraya bir tane G P S koyuyorsun ama bu çalışmıyor sanırım. Yazı yazıyorsun sadece G P S diye, o kadar. Burada e, vitesi sanırım. Pek ne oldu anlamadım ama buradan böyle koltuklarımızı falan seçebiliyorsunuz. Şuradan da perdelerimizi. Ardından başka da bir seçenek yok. Şöyle siparişi onayla dediğimiz zaman direkt hazır bu şekilde geliyor.
Fazla modifiye seçeneği yok ama yani eski model bir e, araç olduğu için zaten sadelikten yana tutmuşlar aracı. Biz de şöyle bir dorse ekleyelim. Bakalım dorsede sıkıntı çıkıyor mu? Şöyle bir gidelim. E, dorsemizi takalım bakalım sıkıntı çıkacak mı? Sesi de oldukça güzel. Şöyle dörtlüleri falan yakınca yine içteki e, göstergeler çalışıyor. Aracı şöyle dıştan da göstereyim sizlere. Şu an klavye ile oynadığım için normalde mouse ile oynarım ama çok da güçlü bir şey değil arkadaşlar. Tır. Şu an vites niye sıkıntı yaptı onu anlamadım. Seçemedik mi acaba? Bu üçüncü vitesi geçmiyor ama şimdi düzeldi gibi. Şöyle gidelim bakalım, dorsemizi takalım. Şöyle e, hazır olan dorselerden bir tane rastgele seçtim. Yukarıdaki Iveco yazısı da yine ışıklı. Birazdan gecede yaparım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani iş olarak da böyle dorseyle çalışabiliyorsunuz. Böyle dorsenin dingilini de kaldırabiliyoruz. Şöyle saati bir gece yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle de gece yaptık. Dörtlülerimizi de yakalım. Dıştan böyle gözüküyor arkadaşlar. Biraz F P S düşük olabilir. Kusura bakma. İçi de yine aydınlık. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle uzunlar da yanıyor. Yani kısa bir mod tanıtımı oldu diyebiliriz arkadaşlar. Açıklamadaki linkten modu indirebilirsiniz. Yine böyle farklı modlar, güzel modlar, hoşuma giden modlar varsa bulup sizlerle paylaşmak istiyorum. Dedim her zaman L F S video çekemeyiz. Arada bir böyle E T S iki videoları da gelebilir. Oyunun sürümü bir kırk altı. Aktif olarak, yani güncel sürüm aktif olarak oynayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum. Aracın, e, yine dingili inip kalkıyor. Gördüğünüz gibi. Kalktığı zaman da bayağı kalkıyor. Şu an gördüğünüz gibi bayağı kalktı. Şöyle de indirelim.
Bu şekilde yani süspansiyon da yine çalışıyor. Yani hem bayağı alçalıp bayağı da yükseliyor. Evet arkadaşlar, modumuz böyleydi. Yine farklı modlar buldukça sizlerle paylaşacağım. Videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.